Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, artık bir gelenek haline gelmiş olan her üç ayda bir gerçekleştirdiğimiz çeyrek dönem verileri değerlendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün dört önemli konu başlığında sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Ee, öncelikli olarak e, turizm verileriyle başlayacağız. Şimdi ilk dokuz aylık verilerimiz belli oldu. İlk dokuz aylık verilerimize göre e, geçen sene kırk nokta iki milyon olan toplam ziyaretçi sayısı Eylül sonu itibarıyla kırk beş nokta iki milyona çıkmış oluyor. Bu da yaklaşık yüzde on iki nokta dörtlük bir artışa tekabül geliyor. Şimdi burada önemli olan konuların başında aylık her ay düzenli olarak bir önceki yıla göre artış sağlamış olmamız önemli. Ama biliyorsunuz biz iki bin on sekizde yaptığımız strateji değişikliğiyle aslında önceliğimiz ziyaretçi sayısı değil, kişi başı gecelik gelir ve toplam gelirdeki hedeflerimiz. Ama burada sevindirici noktaların başında iki bin yirmi üçte karşılaşılan birçok bölgesel olumsuzluğa ve ülkemizdeki olumsuzluklara rağmen aylık bazda ziyaretçi sayısının her ay bir önceki yılın ayına göre artarak devam etmiş olması ve şu anda dokuz ayın sonunda kırk beş nokta iki milyon toplam ziyaretçi ve yüzde on iki nokta dört artışla kapatmış bulunuyoruz. Şimdi önemli olan noktalardan biri de ortalama kalış süreleri. iki bin yirmi ikide on nokta bir, ilk dokuz ayda on nokta bir geceleme vardı ve yıl ortalaması da on nokta üç olarak gerçekleşmişti. iki bin yirmi üçte bu dokuz nokta beş geceleme ve yıl ortalaması da tahmini, dördüncü çeyrekte de bir tahminde bulunuyoruz, dokuz nokta sekiz geceleme olarak gerçekleşecek. Ortalama kalış süresinde bir önceki seneye göre azalış var. Bunun belli başlı sebepleri, öncelikli sebebi ekonomik kriz ve pandemi sonrası yüksek enflasyonun tüm dünyada etkili olması sonucunda turistlerin tatil sürelerini kısaltıyor olması. Yani tüm dünyada turistler ekonomik gerekçelerle tatil, ortalama kalış sürelerini kısaltıyor. Yani tatillerinden vazgeçmiyorlar ama on dört gün kalan on gün, on iki gün kalan on gün gibi süreleri kısaltıyorlar. Yine e, Türkiye'de yurt dışı yerleşik Türklerin ziyaretçi sayısı da çok fazla biliyorsunuz. Yurt dışı yerleşik Türk vatandaşlarının toplam ziyaretçi sayısındaki pasta payının azalıyor olması. E ne oldu mesela? Hafta sonu şehir kaçamakları, uluslararası etkinlikler, sportif turnuvalar ve festivaller gibi yan ürünleri de devreye almaya başladıkça kalış sürelerinde kısa süreli kalış süreleri de Türkiye'de gerçekleşmeye başladı. Bu da ortalama kalış süresinde etkileyen faktörlerin başında geliyor.
Şimdi en önemli konu, bizim için önemli olan konu, her zaman vurguluyoruz, kişi başı gecelik harcama. Aslında turizm profesyonelleri bilir. iki bin yirmi iki sonunda uyguladığımız politikalarla seksen dokuz dolara kadar taşıdık. iki bin yirmi üç yılında, yani bu yıl e, bakalım birinci çeyrekte seksen beş dolar, ikinci çeyrekte yüz on iki dolar, üçüncü çeyrekte yani şu dokuz ay, altı, yedi, yedi, sekiz ve dokuzuncu ayların ortalaması yüz üç dolar ve son çeyrekte de tahmini doksan altı dolar olmasını bekliyoruz. Turizm profesyonelleri bilir ve biz beş yıldır aynı açıklamayı yapıyoruz. Bizim için öncelikli rakam kişi başı gecelik harcamadır turizmde. Bunun sonucu olarak da gelirlere baktığımız zaman ilk dokuz ayda geçen sene otuz beş milyar doları gören Türkiye iki bin yirmi üç ilk dokuz ayda kırk iki milyar dolar geliri yakaladı. Yani bu da yüzde yirmi nokta birlik bir artış demektir. Türkiye iki bin on sekizde koymuş olduğu stratejisine uygun bir şekilde hedeflerine gidiyor. Kişi başı gecelik gelir, bakın altmış beş dolarlardan yüz dolara geldi. Yaklaşık yüzde elli beşlik bir artış söz konusu. Niteliği arttırmak için kalıcı çalışmalar yapıyoruz. Kanunlarda yaptığımız değişikliklerle, biliyorsunuz eskiden bazı oteller belediye belgeli ve Turizm Bakanlığı belgeliydi. E, iki bin on dokuzda kanunda yaptığımız değişiklikle birlikte artık ne dedik? Bütün oteller belediye artı bakanlık belgeli olacak dedik. Şu anda tüm otellerin bu geçiş süreci hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Peşinden biliyorsunuz geçen hafta bir yasa geçti meclisten. Bu yasayla birlikte artık turizm konutları da bakanlıktan belgeli hale geliyor. Şimdi bu önemli bir şey. Bütün bu değişimler gerçekleştikten sonra muhtemelen iki bin yirmi dört sonu itibarıyla konaklama sektörünün tamamı bakanlık denetimine girmiş olacak. Bakanlık zaten yıllardır bu sürece hazırlanıyoruz. Biz bakanlık olarak kontrolör sayısını üç katına çıkarttık. Deneyimli kontrolör sayısını hızlı bir şekilde bu konaklama ünitelerinin adaptasyonunu sağlayacağız. Turizm meslek liselerinin teknik lise seviyesine yükseltilmesi projesinde e, beklentimizin üzerinde bir gelişme oluyor. Ne yaptık orada biliyorsunuz? Müfredatlarında değişikliğe gittik. Artık turizm meslek teknik liseleri lisan ağırlıklı eğitim veriyorlar ve öğrenciler e, Nisan ayından Ekim sonuna kadarki stajlarını öğretmenleriyle birlikte protokol dahilindeki otellerde görüyorlar. Yani hem uygulamalı eğitimi düzgün alıyorlar, hem lisan ağırlıklı eğitim alıyorlar, üç lisan öğrenerek mezun oluyorlar ve stajları sırasında da stajyer maaşının üzerinde gelir elde ediyorlar. Bu sistem çok iyi çalışıyor. Ee, biz bu uygulamaya başladığımızda yetmiş altı tane turizm meslek lisesi vardı. Tamamı Teknik liseye dönüştürüldü. Şimdi yetmiş altı yetmedi. Başka teknik liselerin de gelen talep üzerine Turizm Teknik Lisesi'ne dönüştü. Şu anda sekseni geçtik. İnşallah orada iki yüze kadar durmayacağız. Ve Michelin Guide kapsamına geçen sene İstanbul girmişti. dokuz Kasım'da Michelin basın lansmanıyla, yine Atatürk Kültür Merkezi'nde yapacağı bir basın lansmanıyla yeni şehirleri dahil ettiğini açıklayacak. İzmir, Çeşme, Urla ve Bodrum Michelin Guide konseptinin içine girecekler. İnşallah dokuz Kasım'da hep birlikte yeni şeflerimizi, yeni restoranlarımızı Michelin Guide'a layık olan, takdir edilen yeni şeflerimizi, yeni restoranlarımızı hep birlikte öğreneceğiz. E, turizm amaçlı kiralama, konutların en fazla yüz gün süreyle her türlü amaçla kiralanmasını ifade eder maddesini biraz açıklamak istiyorum. Yani konutlar tek seferde yüz gün ve daha kısa kiralanıyorsa bakanlığımızdan belge almak kaydıyla kısa süreli olarak kiraya verilebiliyor. Şimdi bu tek seferde yüz gün ve daha kısa kiralamanın anlamı, yani siz birkaç kere farklı insanlara on gün, yirmi gün, yüz gün, yıl, yıl sonunda üç yüz altmış beş gün kiralayabiliyorsunuz. Ama eğer tek seferde yüz gün ve altı kiralama yapıyorsanız turizm konutu kapsamına giriyorsunuz. Aksi takdirde zaten bizden bir belge almanız gerekmiyor. Kiralamalarınız yüz gün üzerindeyse yüz elli gün, yüz kırk gün, bir yıl, iki yıl zaten normal kiralama prosedürü, bakanlığın turizm konutu kapsamına girmiyorsunuz. Ama siz bunu ticarileştirmiş oluyorsanız, yani yüz günün altında kısa süreli kısa, e, kiralamalar yapıyorsanız o zaman bizden bu belgeyi almanız gerekiyor. Ve yıl içinde üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış beş günde kiralama yapabilirsiniz kısa süreli bir şekilde. Yani toplam yıl içinde yüz günle sınırlı değilsiniz. Evet, Ayasofya Kebir Camii Şerif. Biliyorsunuz Ayasofya ve bulunduğu meydan UNESCO kalıcı miras listesinde bizim kültür varlıkları olarak tescilli yapılarımızın yoğun olarak olduğu meydan. Ve biz UNESCO kalıcı miras listesinde olduğu için burayla ilgili uygulamalarda UNESCO'nun da tavsiyelerini ve görüşlerini alarak kararlar uyguluyoruz. UNESCO'nun da tavsiyesi üzerine on beş Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren ziyaretçi yönetim planı uygulamasına geçiyoruz. Ziyaretçi yönetim planı uygulamasının, e, faydaları nedir diyorsanız amacı, ziyaret kalitesi ve güvenliğinin arttırılmış olacak bu uygulama ile birlikte yoğunluk farklı güzergahlara dağıtılarak yönetilecek. Yine Gözbebeği Camimiz insanın ortak mirası, Cazibe merkezimiz Ayasofya, koruma ve tanıtma odaklı çok ideal bir ekosisteme dahil edilmiş olacak. İbadet amaçla camiyi ziyaret eden Türk vatandaşlarının ibadet amaçla yaptığı yerde bir değişiklik yok. Şu anki uyguladıkları girişten girişlerini yapıyorlar. Her zamanki kapılardan içeriye girişlerini yapıyorlar. Güvenlik kontrolünden geçtikten sonra ve mevcut ibadet alanında mevcut ibadet alanında ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. İbadet bittikten sonra giriş ve çıkış kapıları tamamen ayrılmış oluyor dışarıda. Yine şu anda kullandıkları çıkış kapısından çıkışlarını yapıyorlar. Burada hiçbir değişiklik yok. on beş Ocak'tan itibaren burası biliyorsunuz üst kot. Topkapı Sarayı kapısının olduğu yer. Burada bir ziyaretçi kapısı oluşturuyoruz. Yabancı ülke vatandaşlarının turistik ve kültürel amaçla gerçekleştirdikleri ziyaretlerin giriş kapısını değiştiriyoruz. Artık on beş Ocak'tan itibaren üst kottaki Topkapı Sarayı'nın da zaten turistik amaçlı ziyaretler ağırlıklı olarak bu bölgede oluyor. Topkapı Sarayı'nın da olduğu bu üst kottaki kapıdan alıyoruz. Buradan alıyoruz. Bu kottan üstteki bir galeri var. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Şu anda ziyarete kapalı olan galeriyi hizmete alıyoruz. O galeriden gezdirerek o tatlı bir meyil ve ara merdivenlerle aşağı doğru iniyor. Galerinin sonunda aşağı indirip yine bu çıkış kapısından çıkmalarını sağlıyoruz. Yani artık ibadet amaçlı gelen Türk vatandaşları ile turistik amaçla gelen yabancı ülke vatandaşlarının çakışmasını engelliyoruz ve yoğunluğu farklı katlara yayarak kontrol altına almış oluyoruz. Depremle ilgili değil, genel restorasyonla ilgili çok, yani depremi de kapsayan genel restorasyon çalışması var. Biliyorsunuz bilim kurulu ve danışma kurulu ile birlikte çok detaylı yönetiliyor. Ee, ilk etapta yapılması gereken e, dijital kopyası çıkarıldı Ayasofya'nın. Çok detaylı. Yani bugüne kadar tarihte olmamış ve çok önemli bir eksiklikti bu. Bu dijital kopyasını harfiyen çıkarttık. Artık bizde dijital olarak caminin bütün detayları kayıtlı. Ee, çalışmalara başladık. Ee, ilk biliyorsunuz ikinci Beyazıt Kubbesi'nde, e, minaresinde çalışma yapılacak. Oraya iskele kurulumu gerçekleşecek. Ee, Ayasofya'nın kubbesinde, ana kubbesinde de üst örtünün değişmesi ve onarılması ile ilgili çalışmalar var. Ee, yani çok kısa süre içinde göreceksiniz, yani gerekli iskele kurumlarıyla birlikte başlıyoruz. Bu restorasyonlar sırasında ne ziyarete ne ibadete, ikisine de kapatılmayacak Ayasofya. Şu anda olduğu gibi açık olacak.
Zaten pandemi sürecindeki ortalama kalış süresi olağanın dışındaydı. İnsanların, yani turistlerin seyahat e, alışkanlıkları değişmişti. Ne demiştik? E, daha az ama daha uzun süreli kalıyorlardı. Pandeminin etkilerinin geçmesiyle birlikte eski alışkanlıklarına dönüyorlar. Ama biz birkaç radikal strateji değişikliğine gittik. Ne yaptık? E, yeni ürünleri devreye soktuk. İki sebeple soktuk. Bir, turizmin seksen bir vilayete yayılması. İki, e, sezonun uzatılması. Bu amaçla yaptığımız kısa süreli İşte etkinlikler olsun, festivaller olsun, sportif faaliyetler olsun, şehir turizmi olsun, şehir kaçamakları gibi. Bunların etkisiyle bu gerçekleşiyor. Ee, bu normal bir akış, bizim beklediğimiz bir akış, ortalama kalış süresinin azalması. Ee, yani bir parça daha azalabilir ilerleyen tarihlerde. Ama bunun dışında biz pazar çeşitlemesinde farklı bir uygulama daha yapıyoruz. Uzak destinasyonlardan gelen ziyaretçileri de, de hedef pazar olarak sayılarını ciddi şekilde arttırıyoruz. Onların her biri için özel pazarlama stratejileri ve özel ürünler geliştiriyoruz. Yani uzak noktalardan gelen ziyaretçiler uzun süre kalıyor biliyorsunuz. Çok uzun uçuşlardan geldikleri için veya iki ülkeyi birleştirerek yapıyorlar ziyaretlerini. Onların da sayısını arttırarak bu ortalama kalış süresi de belli bir denge oluşturacağız. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Kişi başı gelirin önemi yoktur. Kişi başı gecelik gelirin önemi vardır. Turizm profesyonellerine sorduğunuz zaman size bunu net şekilde anlatırlar. Evet. Teşekkür ediyorum hepinize katılımınızdan dolayı.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli sunumunuzdan ötürü.